Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım aşk hayatınızla ilgili kartlar neler söyleyecek sevgili balık burcu. Bakalım değnek kraliçesi, para kraliçesi ve kupa sekizlisi. Sevgili balık burcu, burada bir şeylerin dönüşme zamanının geldiğini söylüyor. Sen uzun süredir akışına bırakmışsın her şeyi. Oluruna bırakmışsın. Aslında çok da çabalamıyorsun. Ama diyorsun ki hani gerçekten bir şey olacaksa olur. Zaten olur. Ben artık çabalamayı bıraktım, akışına bıraktım. Ve bu noktada tam da senin duygularına karşılık gelen kişiyle karşı karşıya getiriyor kader seni. Yani bir şeyleri artık zorlamıyorsun olsun diye. Aa tamam, olursa olur, olmazsa güle güle. Böyle bir moddasın. Böyle bir modda olduğun için de doğru kişi hayatına geliyor diyor sevgili balık burcu. Peki devam edelim bakalım. Şimdi sen diyorsun ki ben bu kişinin doğru kişi olduğunu hissediyorum aslında. Ama birisi var ki belki aynı kişi seni sürekli manipüle ediyor ve aranızda ciddi bir tutku var. O kişinin doğru kişi olduğunu hissediyorsun. Ama bu kişi değil sevgili balık. O seni manipüle eden kişi değil, başkası. Bu ne yapıyor biliyor musun? Bu tutku odaklı. Seni çekici buluyor, güzel buluyor, yakışıklı buluyor. Seninle birlikteyken her şey çok güzel. Ama sonra bak, sonra kalıyorsun böyle. Diyorsun ki evet böyleydi ama şimdi nereye gitti dediğim birisi bu. O ilk gördüğüm kişi sen akışına bıraktığında, çabalamadığında. Çünkü bu kişi için çok çabalamışsın. Ve bir yere varmıyor. Hep tutku, hep aynı kafayla geliyor sana. Ama diğeri öyle değil. Açık böyle kendini rahat bıraktığında, akışa bıraktığında. Ya bunu oldurmaya çalışsan da sanki bir yerden sonra olmuyor zaten. Ama bu tutkulu ilişki bu haftada yine gündeminde olabilir. Kendini sana bir şekilde hatırlatabilir. Devam edelim bakalım. Para dörtlüsü. Şimdi burada ee, senin için açılan bir kapı sevgili balık burcu. Bu kişi hayatına geliyor ve gitmeyecek. Hayatından gitmeyecek. Gitmek için gelmiyor. O demin gördüğüm kişi ve o seriden gelenler. Yani belki bir dönem hep o seride insanlar geldi hayatına. Hani tutkuyla bir şeyler yaşayayım gideyim diye.
Ve sen şimdi şunu anladın, akışına bırakıyorum dedin ve burada birisi var, o akışına bıraktığın zaman hayatına gelecek ve gitmeyecek olan birisi. Sen ilk başta buna karşı şüpheyle yaklaşabilirsin. Acaba bunda ne sorun var diye bakabilirsin. Hani hayret, hani hiç de bir sağ sola oynamadı, acaba bir sorunu mu var diye düşünüyor olabilirsin. Ama hayır, sadece gitmek için gelmiyor. Bu da seni şaşırtmasın. Çünkü yanlış kişiler çıkmış hep karşına ya da sen yanlış kişilere gitmişsin. Bu öyle birisi değil. Yani şans vermen gereken kişiyi kaçırma diyor kartın mesajı. Devam edelim bakalım. Para prensi, para beşlisi, kılıç dörtlüsü. Aa, şimdi burada senden özür dileyecek ama o kişi olabilir. O böyle gel gitli, sadece tutkuyla gelen, sonra bir anda kaybolan o kişinin senden özür dileyeceğini söylüyor. Haklısın diyecek bir noktada sana. Ama sen bu kişiyi affetmiyorsun sevgili balık burcu. Sen artık yeni birisine kapıyı açıyorsun. Çünkü bu ne yaparsa yapsın artık inandırıcılığını yitirmiş senin gözünde görünüyor. Peki şimdi 3 tane kart seçiyorum ve senin de aklından kalbinden geçen soruyu düşünmeni istiyorum sevgili balık burcu. Bakalım kartlar ne söyleyecek? Ve bu arada eğer ki kendin için detaylı uzun tarot yorumları almak istersen aşağıda link var, melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Aşağıda linkimiz ve şimdi soruna odaklan. Senin için çekeceğim. İstersen 3 soru sor, istersen tek bir soru, tek bir kartta çekebilirsin. Gözünle seç bakalım sevgili balık burcu. Kılıç Kralı, para dokuzlusu ve para yedilisi. Şimdi eğer ki burayı seçtiysen, mutluluk var burada, bir aile olmak var, belki de uzun süreli bir ilişki var burada. Eğer ki burayı seçtiysen biraz zamana ihtiyaç var gözüküyor ve burayı seçtiysen gelmekte olan bir haber var. Kendini bu habere hazırla diyor sevgili balık burcu. Böyle gördüm güzellerim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bireysel sorularınız için de melysid.com. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek